Sıradaki nerede? Sıradaki yok sanırım. Devam, devam ki. Gece oluyor ve şu anda benim yatacak yerim yok. Tahta kazayım diyeceğim de şimdi tahta işimize yaramaz. Ev mi yapacağız gece gece? Hayır. Bu katil tavşan değil değil mi? Tam değilmiş. Gözleri kırmızı olanlar çünkü katil tavşan oluyor. Sanırım onlara vurunca saldırıyordu. Ben de bilmiyorum ki. Hiç görmedim. Selam. Ya kaçma. Sadece etini istiyorum. Et için yine teşekkürler. Gerçekten mi? Tavşan ayağı mı? Tavşan ayağını ben ne yapayım? Gerçekten mi ya? Benim şansım da bu olur. Aha iskelet. Arkadan da köpek havlıyor. Dedim ya ben size her ses çıkabilir. Nerede? Ya. Ya Şirin'in ilk başında ölmek istemiyorum. Arkadaşlar burada envanter kor koru açtım. Çünkü ben sık sık ölüyorum. Evet. Ve eşyalarımı da kaybederim diye falan şimdi. Kapattım. Bakalım oyunu bitirebileceğiz mi? Burada arkadaşlar ben eski sürümlerde oynuyorum. Eski sürümlerde örümceklere bir şey yapmazsanız örümcekler de size saldırmıyordu. İlk başta oyuna ilk girdiğimizde örümcek sürüsü vardı. Aha. Oyuna ilk girdiğimizde örümcek sürüsü vardı. Sonra bir anda hepsi kayboldu. Gördünüz mü bak. İyi ki şeyi kapatmışım. Yoksa şimdi ben orayı tekrar nereden bulayım? Ha, şimdi birazcık daha oduna ihtiyacım var. Çünkü sabah olduğunda ev yapacağım da koyun yok. Allah.
Köy bulsaydık çok iyi olacaktı da. Eyvah. Oklanıyorum. Yine iskelet tarafından öldüm. Yukarıya çıkmadım. Yukarı çıkayım. Ben neden baltayla dolaşıyorum ki? Ha. Karların üstünde neden zıplayamıyorum? Ya. Karlar bir blok mu sayılıyor yok?